Evet, kömüş değil, kömüş, kömüş. Kömüşün meşhur söğüdü bak. Her taraf bura kuzey ya, buralar hep kar.
Devam ediyor ha.
Engin geliyor, hepsi geliyor ya.
Acaba? Yok.
Önünü dönder de çevir.
Ha, soldan geliyor. Ya tersine geliyor ya. Alırım da. Niye yol bitti?
Bura kömüş, bura biter.
Soğudu, soğudu koyuyor ya.
Şahin abi soğudu görmek istiyor diyor, onun için getirdim.
Ha.
Senin aradığın meşhur söğüt bu işte, duyduğum.
Aa, hep merak ediyordum işte bunu var ya.
Aslında etrafına şöyle kucaklayacağım, dolanacağım, biliyor musun?
Ha. Şuradaki karı da ayı parçalamış, gezmiş, iz yapmış bak, görüyor musun Şahin abi?
Hadi bak.
Daha şurada bak. Bak çalının içine hep girmiş, yatmış bak, izi belli. Yırtmış hep orada.
Hadi gidelim, boş ver.
<laughs> Hadi gidelim diyor bak. Şurada meşhur kömüş işte bakın.
Buralar çok değişik yerler ha.
Gez geliyorum ha.
Bura ayısı zorlu olur buranın.
Şimdi çıkar abi. Abi oraya bence tam goleğin içine eliyorum. O yatar.
O yatar ya.
Yani eğlediğin yer değil mi ki?
İnme inme inme.
Azıcık geri gel boş ver. Hiç inme.
İnme canım ya geri.
Gidelim gidelim.
Soğudu gör dedin ya, onu göreyim dedin, onun için getirdim.
Güzel gördüm.
Şöyle.
Görmüş.